Sıklıkla yaşanan depremler vatandaşlarda psikolojik etkilere yol açıyor. Hayalet deprem algısı nedir? Bir TV mikrofonunu konunun uzmanı psikolog Sedef Yıldırım'a uzatıyoruz.
Sürekli deprem oluyor hissiyatı, yani hayalet deprem algısı son zamanlarda İstanbul'da meydana gelen depremlerin ardından sıkça dile getirilen bir sorun haline gelmiş durumda. Depremler sadece fiziksel hasarlara yol açmakla kalmayıp vatandaşlarda psikolojik izler de bırakıyor. Hayalet deprem algısı hakkında psikolog Sedef Yıldırım Bir TV mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Özellikle büyük depremlerden sonra kişilerde beynin ve bedenin hala tetikte olduğu durumlarda gözlenir. Bu da kişilerin fiziksel olarak deprem anını tekrar yaşaması anlamına gelir. Kişi kendini başka şeylere odaklanmakta zorlanırken, hayattan keyif almakta zorlanırken buluyor aslında. Hem kişinin zihnini hem de bedenini yoran bir şey. Ortalama olarak bir 6 ay süre veriyoruz. Kişi eğer kendi yaşantısında işlevselliğinde bozukluklar hissetmeye başlamışsa ve bu süre artık 6 ayı da geçmişse biz bunun muhtemelen travma sonrası stres bozukluğu haline geldiğini söylüyoruz ve bu noktada da profesyonel bir destek almasını tavsiye ediyoruz. Kişi hazırlıklı olmalı, tedbirli olmalı. Ne demek? Deprem çantası hazırlamak, kendini güvenli hissettiği yerlerde bulunmak, çocuğu varsa çocuğuna kendini nasıl koruyabileceğini anlatmak, gelmesini engelleyemeyeceğimizi ama hazırlıklı ve tedbirli olarak minimum zararla bu durumdan kurtulabileceğimizi bilmemiz ve buna yönelik hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Ruhsal olarak ciddi şekilde etkilediğini hissedersek mutlaka bir EMDR olabilir, bilişsel davranış terapi olabilir, bir seans sürecine girmek gerekiyor.